Evet arkadaşlar. Ve sizlerle beraber Among Us oynayacağız. Baba.
Hmm.
Şey hadi oyuna şey kodu söylüyorum. Bak şuradan kodu yazacağım. Bas buraya. Alt, en alttakine bas. En alttakine. Şimdi dur, dur kodu söylüyorum. Bastın mı en alttakine?
Hmm.
Kod D Z
Z.
He?
Z mi?
Evet Z ve K
Hı
E Z
hı. Hı hı.
F.
Evet.
Gir. Geldim. Şey baba ben siyah olanım. Yanımda petim var, ben siyahım. Başlatma kimde? Ah başla. Hadi katil gelsin ya. Hadi bir kerecik impostor olayım. Hadi katil gelsin. Hadi ya. Hadi katil gelsin. Hadi ya lütfen. Bir kerecik. Bir kerecik katil olayım ya. Baba kim katil? Sen misin? Bakayım. Sensin. Aa! <laughs> Herkes düğmeye. Ben basmadım. Kırmızı bastı. Ben siyahım.
Niye?
Ben siyahım.
Niye bastılar?
Ne, kırmızı düğmeye bastı. Alan verdiler. Seni alacaklar. Ben seni oylamayacağım ama. Baba. Baba kime oylayalım? Baba kırmızı oyla. Oyladın mı kırmızıyı? O gitti. Baba o gidiyor. Kırmızı da seni oynamış. Herkes onu oyna. Baba hadi oyna. Bizi kesme ama. Tamam mı? Hadi oyna. Oyun başladı, oyna. Hayır. Bak kaybedersin ha. Raporlar adam. Adam raporlar seni oylar. Daha hızlı kovalıyor. Kessene bu adamı. Sen niye basıyorsun? Yok sen basmadın.
İyi oyna moru.
Ne?
Moru oyla.
Moru ne ya?
Mor sen misin?
Yo ben değilim, ben siyahım. Şuyum ben.
Ben kimim?
Sen şuyusun. Mavisin.
Hangisini şey yapalım atalım?
Şey yok. Skip. Sen daha hiç kimseyi kesmedin. Onu kesersin. Tamam mı?
Doğru doğru.
Daha hiç kim... Niye kesmedin ki?
Sen de skip yap.
Yaptım. Ve skip. Seni oylamış adam.
Baba elektrikleri kessene. Bak şuradan kesebiliyorsun. Bas elektriği. Bak kesildi.
Dur dur adamı keseyim.
Baba kesildi. Ben siyahım.
Sen siyah mısın? Öbürü nerede?
Evet.
Adam nerede?
Bilmiyorum. Beni kesme. Yanından geçtin.
Adam nerede? Adam arıyorum.
Elektrik odasını... Dur bekle. Bekle bekle.
Ha burada burada dur.
Yok.
Dur şu.
<laughs> Kesemezsin ki.
Niye?
Süre var.
Aa.
Çabuk düğme. Düğme. Düğme.
Öyle değil, adam kesiyor.
Düğme. Düğme.
Nerede? Bulamıyorum ki adamı zaten.
Şey burada. Başlangıç yerinde. Ya beni niye kestin?
Sen misin o?
Kaybettin. Kaybettin.
Allah.
Kaybettin.
Kazandım nasıl?
Yo, sen beni kestin sayılmaz. Ben kazandım.
Tamam sen gel. Ben yanlışlıkla kestim.
Kaybettin. Hile yaptın ya. Siyahım diyorum ben sana.
Tamam.
Bastın mı şeye? Bassana. Öbür yanda. Yanlışa basma. Dur, oka basacaksın. Bak baba benim paralı kıyafetlerime. Bak. Paralı bunlar. Baba param bitti yalnız, sen biliyor musun? Kartlarla aldım ben bunu. Senin öbür kartınla aldım. Senin kartın var ya, para ver.
Irmak yaptın mı? Ben söylemesem sesin de çıkmıyor be kızım. Yaptın mı?
Arkadaş, arkadaşlar videomuz bitti. Bay bay. Yarın yine çekerim. Birazdan şimdi babam oynamıyor.